Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi yepyeni bir slime ile karşınızdayız. Bugün iki slime yapacağız. Biri turuncu renkte olacak, biri sarı renkte olacak. Bunu simli yapacağız, bunu köpüklü yapacağız. Bakalım nasıl bir slime olacak. Başlayalım hemen. İlk önce turuncu tutkalımı döküyorum. Sıvı bir tutkal bu arkadaşlar. Turuncu renkte. Sarı tutkalımızı da dökelim. Çok merak ediyorum. Ben de sizler gibi merakla izliyorum. Buna simimizi katalım. Azar azar katacağım. Bakalım istediğim renge ulaşana kadar karıştıracağım. Birazcık daha koyalım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi diğer tutkalımıza da tıraş köpüğü koyacağız. Azar azar koyuyorum. Miktarı fazla gelebilir. Biraz daha koyacağım. Arkadaşlar bunları borakslı suyu birden koymayacağım. Karıştırmak önemli. Öbürünü de karıştıralım. Şimdi borakslı su koyacağız. Yeterli. Jelleşmeye başladı arkadaşlar. Biraz daha koyalım. Çok fazla olduğu için tutkal dağılıyor. Borakslı suyumuzu borcu etmeyelim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz videoyu durdurmak zorunda kaldık. Çünkü ben karıştıramadığım için videoyu durdurup güzelce karıştırdık ve sizi de birlikte güzelce oynayacağız. İlk önce turuncu slime'ımıza bakalım. Bu şekilde. Mıncıklayalım. Simli ve turunculu. Bence gayet güzel bu. Burada da sarı slime'ımız var. Şimdi buna bakalım. Bu da pofuduk. Tıraş köpüklü olan. Şimdi kaplarından çıkaralım arkadaşlar. İkisi de çok güzel slime'lar. Simli olan. Bu da gayet güzel. Arkadaşlar bu slime videomuzda iki tane slime yaptık. Biri turuncu, biri de sarı. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.